Sizin en büyük imtihanınız nedir? İnsanoğlu hayat yolculuğunda sayısız imtihanlardan geçer. Bazılarını dile getiririz, çoğunu içimizde saklarız. Oysa yaşadığımız her imtihan hakikatin perdesini biraz daha aralar ya da gölgeler. Allah insanı eşrefi mahluk, yaratılmışların en şereflisi olarak yarattı. Ancak şeytan insanın pusulasını bozdu, kıblesini değiştirdi. Bugün pek çok insan paraya, toprağa, şöhrete, heva ve hevese tapar hale geldi. Oysa şeytan insanın en büyük düşmanıydı. Fakat kendini görünmez kılıp hedef olmaktan çıkardı. İnsanları birbirine düşürmeyi maalesef başardı. Kimler yok ki bu imtihanlarda? Eşi ve eşinin akrabaları tarafından zulme uğrayanlar, kendi ailesi tarafından kabul görmeyen kız evlatlar, miras ve mal mülk yüzünden hakkı gasp edilenler, çaresiz hastalıklarla boğuşanlar, okulda, iş yerinde zorbalığa uğrayanlar, iftira, aldatma, dolandırıcılık, tehdit, taciz gibi ağır sınavlardan geçenler, evladı tarafından şiddet gören anneler, babalar, madde bağımlılığıyla mücadele edenler ve bu liste ne yazık ki daha da uzar. Bir toplum nasıl bu hale geldi diye sorulsa herkesin bir cevabı vardır. Ama cevabın özünde şunu unutmamalıyız. Biz eşrefi mahluk olan insana bakışımızı kaybettik. Biz Mucize Esmalar kanalı olarak her insana Allah'ın en kıymetli emaneti gözüyle bakıyoruz. Biliyoruz ki Hazreti Ömer Efendimizin hiddetlendiği anlarda Peygamber Efendimizin ona sakin ol Ömer, bilmiyorlar, bilseler de böyle yapmazlardı buyurduğunu hatırlatmak istiyoruz. Yani her insana hatasının ardındaki bilmezliği görerek merhametle yaklaşmak istiyoruz. Her insan bir mucizedir. Kimi sonradan iyi olur, kimi kötü. Ama seçimler hep bizim sorumluluğumuzdadır. Biz Allah'ın en güzel ve en kudretli isimleriyle, Esmaül Hüsna ile bir insanın, bir ailenin, bir toplumun, hatta bir neslin nasıl değişebileceğini göstermek için bu yola çıktık. Sayısız başarı hikayesine, mucizevi dönüşümlere şahit olduk ve olmaya da devam ediyoruz. Kimilerinin dilinden düşmez, bu borç bitmez, ben evlenemem, beni kimse kabul etmez, bu alışkanlığı bırakamam, benden adam olmaz, ben düzelmem, başaramam, affedemem.